Bunlar neler ya? Çocuğun gözleri ne kadar güzel gözüküyor.
Maşallah.
Kardeş benim güzelim doğal. Ha bu arada biz Adanalıyız. Allah'ın adamıyız. Eyvallah kardeş. Ev. A W. Arkadaşlar 33 küfür mü? Bilmiyorum ben yani. Hiç fikrim yok. Benim babam da Adanalı.
Sen de mi Adanalısın lan?
Kardeş bize mafya derler ha, mafya.
Şşş lan.
Ben mafyanın lideriyim ha. Bu kraliçe kraliçe olmayı tercih ediyor. Ben zaten mafyanın lideriyim. Benim bir sürü arkadaşlarım var. YouTube kanalım var. Arkadaşımın ismi Enes.